Hayallerinizin peşinden koşmaktan korkuyor musunuz? Ya size, yolunuza çıkan tek engelin siz olduğunu söylesem? Hayaller, hayata kıvılcım veren yakıttır. Bizi daha yükseğe ulaşmaya, daha ileriye gitmeye, daha iyi olmaya iterler. Ama yol her zaman kolay değildir. Engeller mi? Onlar sadece azminizin sınavları. Gerilemeler mi? Gizlenmiş fırsatlar. Unutmayın, her büyük başarı hikayesi bir hayalle ve büyük bir azimle başlamıştır. İtmeye devam edin, çabalamaya devam edin, inanmaya devam edin. Çünkü vazgeçmek, hemen köşeyi dönünce sizi bekleyen büyüklüğü kaybetmek demektir. Yani işler zorlaştığında kendinize neden başladığınızı hatırlatın. Herhangi bir engeli aşma gücüne sahipsiniz. Hayalleriniz mücadeleye değer. Asla pes etmeyin, çünkü en iyisi henüz gelmedi.